Allah'ın en çok sevdiği şey, kulunun kendisini ciddiye almasıdır. En sevmediği şey de, gazap ettiği şey de, evet, kudret eliyle kendisine halife olsun, Hazreti insan olsun diye yarattığı insanın, evet, varlığıyla varlıkta tuttuğu, evet, rızıklandırdığı, kendisi için ebedi bir hayat, ebedi cenneti hazırladığı kulü onu ciddiye almamasıdır. Allah hepimizi kendisini ciddiye alanlardan eylesin.
Amin, amin.
Rabbine karşı ciddiyetsizlik yapanlardan eylemesin. Ayetlerini yalan sayanlardan eylemesin. Rabbine sırt çevirenlerden, dönenlerden eylemesin. Kitabını, Kur'an'ı muhacir bırakanlardan eylemesin. Kur'an'a iman edenlerden eylesin. Kur'an'ın kendisine nur olduğu kullarından eylesin. Hidayet olduğu kullarından eylesin. Furkan olduğu kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun.